Evet arkadaşlar, annem gizli gizli temizlik yaparken ben video çekiyorum.
Ecrin Nisa ne yapıyor?
Seni video çekiyorum.
Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Ecrin Nisa çocuk odasını süpürdü, sildi. Sıra bende değil mi Ecrin Nisa?
Evet. Ay, bu süpürge daha mı sessiz?
Bilmiyorum ki. Öyle mi?
Herhalde.
Sanki daha şey güçlü çekiyor.
Hı hı.
Değil mi? Saç kılı falan bırakmıyor halılarda. Malum kızların saçları uzun olunca ister istemez saçlar dökülüyor. Çok güzel. Anneciğim orayı da süpürebilir miyim?
Burayı ben süpüreceğim.
He, tamam.
Giremez. <laughs>
Süpürdüğün odanı göster.
Arkadaşlar ben burayı böyle süpürdüm. Sildim. Buranın kurumasını bekliyorum içeri girmek için. Gösterdim.
Halıya oje mi değmiş?
Ben buralarda hiç oje sürmedim vallahi, bana suç atma.
Değmiş sanki. Ya oje değmiş ya ruj değmiş ama bir şey değil.
Ben buralarda oje sürmedim.
Diyor.
Evet.
Ne bileyim.
Ne renk?
Genelde sen oynuyorsun ondan. Öyle işlerden.
Ne renk?
Kırmızı.
Benim kırmızı ojem yok.
Ne?
Kırmızı ojem yok.
Bilemem. Aslında evde bir şey yok, sadece toz var. O da geceleri camları kapıları hep açıyoruz arkadaşlar ya, ondan toz oluyor. Şimdi mutfağa. Oraya geçelim. Gel.
Annem temizliği burayı bitirip gelsin.
Evet arkadaşlar. Şimdi de Ecrin oturma odasını süpürüyor. Ben mutfağı süpürdüm, antreyi süpürdüm. Ecrin'le işbirliği yapıyoruz değil mi Ecrin? Çok sıcak arkadaşlar. Anlatılmıyor valla. O kadar sıcak ki. Süpür süpür annem, bir şey olmaz, süpür. Ben bu şekil mutfağı süpürdüm arkadaşlar. Bu şekil. Sileceğim biraz sonra. Ecrin süpürsün. Balkonumuzu da süpürdüm. Gördüğünüz gibi. Balkonumuz burada. Kuşlar orada. Kuşumuz yandı vallahi orada. Ecrin galiba orayı süpürdü. Süpürdün mü Ecrin Nisa? Aferin. Şimdi sileceğim. Ben sileyim, gel sen tut.
Ben sileceğim.
Başım döndü sıcaktan. Hadi bakalım.
Çok sıcak.
Ecrin anne bugün iş yapmayalım diyor ama olmuyor. Her taraf saç kılı oluyor, toz oluyor camlardan. Valla bugün temizlik yapayım. Gece camları açayım arkadaşlar. Sabah hiç böyle süpürülmemiş gibi oluyor. Televizyonlar olsun, dolaplar olsun, parkelerin üstü olsun. Berbat oluyor. Yol çalışması olduğundan dolayı hep içeriye giriyor kumlar, tozlar. Aferin benim kızıma. Süpür anneciğim. Sil. Hı?
Ecrin temizliyor, siliyor. Ben de üstünden hemen alıyorum ki ayak izleri falan çıkmasın. Çünkü Ecrin sildiği yerden tekrardan üstünden geçebiliyor çocuk olduğu için. O yüzden arkadaşlar. Yani Ecrin yaptığı iş beğenmemezlik gibi bir şey yok ama aha,
<laughs>
sadece parkede ayak izi olmasın kuruyunca diye böyle silip çıkıyorum. Şimdi bir de çocuk odasını sileyim tekrardan.
Süpürdüm.
Kalmış dolapların arkalarında.
Ne?
Şu an çalışma masasının oralarda.
Hı, çekerim seni.
Şöyle. Evet. Şimdi Ecrin'in sildiği yerleri tekrardan bir gözden geçirdim. Ayak izi kalmasın diye Ecrin burayı sildi. Halısını serdi. Bu şekilde. Evet. Şimdi mutfağı sileceğim anneciğim. Evet. Şimdi Ecrin mutfağı siliyor. Ecrin yapmayı istiyor arkadaşlar. Ben de onu kırmıyorum. Elinden geldiği kadar bana yardım ediyor şu anda. Toz olmasa çok da batmıyor bizim evlerimiz. Sadece tozdan dolayı batıyor. Elinden geleni yapıyor Ecrin'im benim. Bak. Annesine baka baka iş yapmayı öğreniyor değil mi fıstığım? Ecrin'in yaşıtları telefon ve bilgisayardan kalkmıyor ama bu benim her işime yardım eder. Çamaşırlarımı katlar, yerleştirmeme yardım eder. Çok memnunum Ecrin'imden. Evet, şimdi Ecrin antreyi siliyor. Bu rutin günlük temizlik arkadaşlar. Bu özel bir temizlik değil. Zaten biliyorsunuz halılar falan yıkanacak, kaldırılacak yaz temizliğinde. Ama bu sıcakta mümkünatı yok yani. Zaten her gün her gün aynı işleri yapıyoruz. Dolaplarımızın içini siliyoruz. Kıyafet dolaplarını. Şimdi sıra bende Coş'um. Gel bakalım bir de ben sileyim.
Masaya geldi tırnağım.
Masaya mı geldi?
Hı.
Allah Allah. Neden ki?
O kadar uzattım kırılmasın yani.
Bak sen de ayağını bastın.
Şimdi böyle.
Tutayım mı onu? Ver.
Yok. Gerek yok. Oynatmadın değil mi?
Yani biz neden hep temizlik şeyleri gibi şeyler çekiyoruz?
Çünkü bunlar günlük yaptığımız iş.
Niye oyun çekmiyoruz?
Benim kanalım oyun kanalı değil ki.
Bana kanal açıyor o zaman.
Sen okul açılınca kanalınla falan uğraşacak şeyin yok senin. 12-13 tane dersin olacak. Belki 14 tane, bilmiyorum tam. Nasıl olacağını ders konuları.
Arkadaşlar size bir şey soracağım. 14 dersi bir günde nasıl anlayacağız her derste?
Hepsi 14'ünü de bir günde işlemeyeceksin tabii ki de.
Hı.
Yani.
Kaç ders olacaktı? 8 mi?
Yani bir dersi belki 2 ders, 3 ders işleyeceksin matematiği.
Zaten son ders bedense.
Her gün beden olmaz ortaokulda.
Tek bir gün mü?
Bilemem haftada mı olur. Kaç gün olur bilemem. Evet.
Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar. Biz evleri temizledik Ecrin'imle birlikte. Sildik, süpürdük, aynaların, mobilyaların tozunu aldık. Şimdi de Ecrin'le birlikte yorgunluk kahvesi canımız istedi arkadaşlar. Ben de Ecrin'ime yorgunluk kahvesi yapacağım. İkimiz karşılıklı içeceğiz. O şu anda çizgi film izliyor. Sıcakta temizlik yapması inanın çok zor. Yüzümüzden akan terleri inanamazsınız. O kadar sıcak ki nefes alması bile çok zor bu sene. Evin içi 34 derece yanıyor. Dışarısını bilmiyorum kaç derece olduğunu. Evet arkadaşlar, Ecrin Nisa'ya çikolata koydum. Kahveyle yesin diye. Saat 4 oldu. Anca çamaşırları topladık. Çamaşırları yerleştirdik derken ütü var. Akşama da ütü yapacağım serinleyince. İnşallah. Evet, kahvemizi ellerimle Ecrin Nisa'ma bol köpüklü kahve annesinden. Bence Ecrin bunu hak etti. Ecrin gelmiş. Ecrin, kahveyi hak ettin değil mi benim elimden?
Aha. Her gün annesine yardımcı oluyor. Fındığım benim. Annesinin kurbanların olur bunu. Çok seviyorum ben bunu. Canımın içi bebeğim benim. Bir de şimdi temizlik yaptığımız temizlikleri göstereyim arkadaşlar. Nasıl olmuş?
Ben bunun içine biraz su doldururum, dökeceğim yere.
Tamam kuzum benim. Evet arkadaşlar. Oturma odamızda böyle gördüğünüz gibi sildik, süpürdük, halısını serdik. Şimdi Ecrin Nisa burada yatıyordu. Bakalım dağıtmış mı arkadaşlar temizlediğimiz yerleri. Bakalım bakalım bakalım. Sadece ayının kafasını eğmiş. Galiba ayıyla çizgi film izlemiş. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Tertemiz, mis gibi. Bir de öyle güzel bir parfüm kokuyor ki evin içi. Anlatamam size. Bu aldığım parfümü herkese öneririm. Yatak odamı da buradan çekeyim. Burayı da temizledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi banyom pırıl pırıl. Böyle. Başak Burcu asla pis olamaz. Evet arkadaşlar. Bu kokuyu nasıl size göstereyim? Bu kokuyu size tavsiye ederim. O kadar güzel kokuyor ki anlatılmaz. Bu kokuyu evinizde bulunması gerekiyor. Benim evimde 2 tane arkadaşlar bu koku. Bir ay kokusu geçmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mutfağımda böyle derli toplu düzende duruyor. Salona gidelim. Salonum biraz dağınık. Aslında salonum süpürdüm, sildim canlarım. Yerleşkin. Ama işte Rümeysa'nın bebek arabası, beşiği, puseti, halıları daha burada. Bunlar gidecek. Daha Kader, videomu izliyorsan bebek banyo yaptırma setini de götürürsen sevinirim. Gerçekten yani. <laughs> Bu da Ecrin'in boncukları arkadaşlar. Ecrin sıkıldıkça boncuk yapıyor. Gördünüz mü? Böyle burada da fazla olan içecekleri koyduk. Dolap almıyor içecekleri. Burada da eşimin resmi. Evet, kendisi Fransa'da olabilir ama o bizim evin her tarafında. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burayı da sildim, süpürdüm. Evlerim temiz aslında. Bir şey yok. Sadece bebek arabası. Onlar gidecek. Hadi buyurun gidelim kahvemizi içmeye. Ecrin, kahvemizi getirecek mi kuzum buraya? Hadi getir de içelim fındığım. Evet arkadaşlar, bize anne kız olarak afiyet olsun. Bizim videolarımızı severek izlerseniz, takip ederseniz bizi çok mutlu edersiniz. Bize de destek olmuş olursunuz. Size Allah'a emanet ediyorum. En güzelini arkadaşlar. Bizi yarı yolda bırakmayın. Görüşmek üzere.